Bir dakikada Outlast. Mahalle sapşır arabada uyanır. Eline kamera alır ve kendini deliler hastanesinde bulur. O arada da ilk jumpscare'imizi yeriz ve koca kafalı Chris Walker denen yakışıklı tarafından aşağı düşeriz. Bizi rahip karşılar. Saygılarını belirtir. Koşarız. Güvenlikten kart alıp kapıyı açarız. Rahip yine saygılarını belirtir. Salak mıdır nedir? Rahip bizi odaya götürür. Ayağa kalktığımız anda bir karşımıza anadan doğma ikiz reisler çıkar. Oh yeah. Devam ederiz. Kendimizi kanalizasyonda bulur, atlarız, zıplarız, yeri gelir dodge atarız. Delilerden kaçarken Trigger'a uğrarız. Trigger bizi oturtur, tuvalete yerleştirir, parmaklarımızı keser, kusarız, kalkarız, koşarız ve Trigger'ı asansöre yerleştiririz. Trigger'dan tam kurtulduk deriz, yine bizi kel kafalı reis karşılar. Chris'e dodge atarız, dışarı çıkarız, dışarıda hayalet Walrider'ı görürüz, çatıya çıkarız, aşağı atlarız, yine Chris ile burun buruna geliriz, hemen binaya gireriz, sigortaları alırız, takarız, aşağı düşen anahtarı alınca üst kata koşarız. Üst kata tam çıktı deriz, bu sefer de kamerayı düşürürüz. Mal gibi kalırız. Gider kamerayı geri alırız. Geri olunca panik yaparız. O gazı asasine bağlarız ve sonra bir bakarız kendimizi seremonide görürüz. Rahip Reis'in ölümüne bakıp arada da adamların şeylerine bakarız. Asansöre binip anahtarı takarız. Laboratuvarda suratı yamulmuş herifi görürüz. Birinin yaşam kaynağını yok etmek için fişi çekeriz. Aşağı inip elimizi yerleştiririz ve Walrider içimizden geçer. Son anda da askerler bizi tahtalı köye yollarlar ve oyun bu şekilde biter. Oh.